Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Fenerbahçe Başakşehir maçının tepki videosunu çekeceğiz. Vallahi bugün hani şampiyonluğun en büyük adımlarından biri bence. İki gizli lider. <laughs> Bakalım kim kazanırsa bence çok büyük bir şans. Evet Nurullah, söz sende. Ne olur bugün maç?
Abi vallahi bizi bugün çok büyük, çok zorlu bir sınav bekliyor. Emre Belözoğlu'nun liderliğinde, önderliğinde Başakşehir çok da iyi gidiyor son haftalardır. Yalnız biz güzel oyunumuzda, güzel baskı yaptığımız oyunumuzla bu takımın üstüne gelmesini biliriz. Ben 2-0 gibi böyle bir skor bekliyorum. Ha, yersek bir tane yeriz. 2-0.
Birisi en çok gol atan takım, birisi en az gol yiyen takım ama Emre Yaşin yok.
Birisi aynen.
Onun için
Endeşmi
Evet.
çok kötü.
cezalı.
Başakşehir'in en iyi adamı yok bence ya.
Evet.
2-0 gibi yeneriz gibime geliyor inşallah.
Evet, Nurullah 2-0 dedi. Şenol abi sen ne söylemek istersin?
Ben öyle demiyorum.
<laughs>
<laughs> Vallahi zor maç arkadaşlar. Yani beraberlik kokuyor bu maç.
Evet, zor maç.
1-1 gibi bir sonuç bekliyorum ben. Berabere biter.
Var olur diyorsun yani.
Var olur. <laughs>
<laughs> İnşallah.
Vallahi benim içimden de Emre Belözoğlu bir şeyler yapacak diye geçiyor. Bakalım ne olacak, ben 1-0 Başakşehir kazanır diyorum. Bakalım ne olacak arkadaşlar, maç başladı, ses verelim. Bu arada hemen şuralarda bir yerde Fenerbahçeli kardeşlerim süper teşekkürler var. Herkesten bekliyoruz süper. Şurada olması lazım.
Süper teşekkür.
Süper teşekkürlerinizi bekliyoruz.
Arayın bulun.
<laughs> Görüşmek üzere, hadi bakalım maç başlıyor.
Bunu yaz bir kenara. Bunu yaz bir kenara.
Aha! Aha gidiyor!
Hadi oğlum be. Hadi oğlum.
Hadi oğlum! Ver Traore'ye!
Ver pas ver.
Veremedi ki Allah seni Traore ya!
Yani Allah seni kahretmesin. Sağ ayağınla vereceksin onu. O kadar mı kötü pas verilir be?
Ayak dışını verir mi abi o pas ya?
Sağ ayak yok mu sende gerizekalı ya?
Dakika 13, en net pozisyonu maçın.
Bu mu değil? Bu mu değil foul?
Arkada Serdar var orada ya.
Bu mu değil foul?
Ya yok tabii ya, ne var ya?
Şuraya bak. Ay, ele bak, ele bak, ele bak. Nerede el?
Ya yok, gözünü seveyim ya.
Ya yapma gözünü seveyim abi ya.
İttirmiyor ya, ittirmiyor.
Abi el böyle tutuyor ya adamı ya gitmesin diye.
Ya tutma öyle mi olur Nurullah
O en ufak
Yapma Şenol
ya?
bir
abi ya.
Dokunuyor, gözünü seveyim ya.
temasta bırakıyor. En ufak bir temas. Bravo oğlum.
Oğlum nereye be? Defans çıktı.
Çok güzel be. Hadi be. Çok kalabalık geldi Başakşehir. Dakika 19. Vur. Gol be.
Oğlum be!
O nasıl gitti avuta ya?
Abi 7 metre kale var be. Nasıl attın onu dışarı ya?
Ah ulan Traore be. Abi atamayan atarlar. 2 oldu bu ya. Ulan Traore be. Anam. Hadi Okaka. Penaltı. Atsana lan kendini Okaka. <laughs>
Niyetlendi de müdahale gelmedi. Yoksa niyetlendi inceden beri.
Kendini attı.
Böyle bir
Yarı bir atış oldu.
Ay.
vücudu şöyle bir ön tarafını bir yaptı ama olmadı.
<laughs> Eyvah eyvah.
Oğlum be!
Oo.
Uf.
Bravo Volkan.
Aman bize gibi panter kesmiyor bu hocam ya. Hadi Allah'ım be!
Bravo Volkan.
Aman bize gelince panter kesmiyor ya.
Bravo Volkan.
Dakika 32. Atak üstüne atak Fenerbahçe'den. Eyvah eyvah.
Çok iyi be oğlum be. Hadi bakayım be.
Eyvah eyvah.
Hadi lan, Allah cezanı vermesin be.
Oo! Aa!
Başak.
Valencia inanılmaz bir gol kaçtı.
Oy. Son anda dokunmuş.
Mahmut mu vurmuş? Mahmut'a çarpmış.
Bana çarpmış abi.
Biglia.
Biglia, pardon, Biglia'ya.
Biglia.
İnanılmaz bir gol kaçırdı, maçın en net pozisyonlarından biri. Ve korner kullanacak Fenerbahçe, dakika 37 arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yer, Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Oo, aa!
Hadi be Allah'ım be. Yuh be.
Anam. Evet, şimdi maç gene döndü. Bu saatten <laughs> sonra atamayana atarlar inşallah. Hadi bakalım Başakşehir. Offside de yok.
Offside yok.
Offside yok.
Aynen.
Girmiş çıkmış.
Çok da güzel indirdi ama
Ulan be.
Bu faul zaten ya.
Olmuş.
Şeyin girişi faul.
vermezler abi.
%100 faul.
Gelirdi.
Vardan gol verirler.
Bardak
Bunu
O da
gelirdi abi
faul
doğru.
bu.
vermezler.
Gelirdi ya.
Çok güzel. Dokun lan! Ah be!
Ah be Deniz be.
Ah be Deniz be! İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Ulan Deniz, dokunamadın topa be. İlk yarı 0-0, inanılmaz heyecanlı maç, bir dakika durmadı. Vallahi tebrik ediyorum iki takımı da. Evet Nurullah, ne söylemek istersin?
Abi iki takımın da top bir oraya bir oraya gidiyor. İki takımın da pozisyonları var. İnşallah ikinci yarı daha güzel top futbolla galip geleceğiz yani.
Fenerbahçe'nin de iki tane net pozisyonu var. Başakşehir'in de 3 olabilir.
Başakşehir'in de var.
2, 2,5 diyelim.
Başakşehir'in offside'a düşürmeleri Fenerbahçe'nin daha hala işliyor o plan.
<laughs>
Bakalım inşallah ikinci yarı alırız.
İkinci yarı görüşmek üzere.
Ver sağa. Çek. Vur.
Oo, hadi be!
Hadi be.
Ulan Traore, katlettin bugünü be Traore be. İkinci yarının başı, dakika 49.
Ben gol sandım ya. Çok iyi gitti top yine ya. Abi nasıl atamıyor bunları bu?
Bravo lan be!
Eyvah. Eyvah eyvah.
Senin ananı avradını sikeyim ben seni be!
Ya bravo.
Orospu çocuğu ya!
Ya ver sarıyı artık hoca.
Oynasın takayım bir daha!
Faul bile vermedi lan. Ana.
Lan bir yardıma gelin be!
Eyvah eyvah.
Sok kafanı be!
Oo. Of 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 of, inanılmaz bir pozisyon kaçırdı Fenerbahçe.
Şut mu çekti? Orta mı? Ne yaptı o ya?
Vallahi nefesim kesildi. Abi offside de yok. Orta şut karışımı bir şey yaptı orada.
Ulan
<laughs>
bir soksa kafanı be, of!
Adam her şeyi yapmış da. Ya bomboş adam vermiyor.
Vallahi bak.
Ya 3 kişi var senin başında ya.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Bir vur artık şuna be! Vur!
Bravo be.
Bravo be.
Bravo be Duarte.
5 numara kim? Duarte'mi?
Duarte. Bravo.
Vallahi helal olsun.
Vallahi billahi golü önledi be.
%100 gol kaçtı.
Ama Lincoln'u çok lakayt geldi ya.
Vallahi billahi ya. Ankara şu Alevski ya.
Allah seni kahretmesin be.
Eyvah.
Gole bak be! Gole bak be! Koçum benim be! Rossi'm benim be! Hadi bakayım be! Hadi bakayım be! Koçum benim be! Neler yapıyorum be? Neler yapıyorum be?
Mükemmel bir gol.
Koçum be!
Rossi attı, şampiyonluk geldi. <laughs> Allah sizi ne yapmasın be. Yediğiniz gole bak.
Uf dur. Allah'ım ya.
Ya ulan Volkan ya. Ulan Volkan ya.
Of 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 of.
Sonunda patlayacağı belliydi zaten.
Allah'ım gözümden ışık çıkıyor şu an gözlerimden.
Uzaklaştıramadı Volkan. Vallahi mükemmel bir gol attı Rossi. Mükemmel bir gol.
Yap ortanı.
Hadi be!
Bravo Altay, bravo oğlum be.
Ulan Altay be!
Bravo Altay be.
Kim kaçırdı onu lan?
Üstten vurdu, ne yaptı topu ya?
Çok iyi reaksiyon, çok iyi refleks be.
Ulan Altay lan! Nereden kurtardın onu oğlum ya? İnanılmaz bir gol kaçtı. Başakşehir. Ulan Başakşehir be.
İşte bu be. İşte bu. Bravo Fenerbahçe.
Şu an senin göbek atman lazım burada. <laughs>
Şu an gözden ışık çıkıyor abi dur.
Şu an şeker tavan Nurullah'ta. <laughs> Evet.
Var bu şuradan ışık çıkıyor ya gözlerimden böyle.
Muhteşem bir galibiyet. Sezonun bence en önemli maçlarından biriydi bu. İki tane gizli lider vardı diyorduk. Fenerbahçe Başakşehir'i altında bıraktı artık.
Gerçek lider. Gerçek lider çıktı ortaya.
<laughs> Evet, tebrik ediyoruz Fenerbahçeli kardeşlerimizi. Rossi'nin mükemmel golüyle 1-0 Fenerbahçe yendi ve Nurullah söz sende, konuşabilecek misin oğlum? <laughs>
Vallahi abi çok zor bir maçtı. Fenerbahçe baskısından hiçbir zaman vazgeçmedi. Başakşehir o sabırlı oyununu her daim tuttu ama gol geldi, Rossi'nin ayağından geldi. İlk yarıda 15 dakika 20 dakika top oynamadık, sonra sazı elimize aldık. İkinci yarıda aynı şekilde oldu. İlk başlarında biraz toptan uzak oynadık ama sonra tekrar oyunumuzu ele aldık. Gene güzel oyunumuzu yansıttık oyuna ve 1-0 galip gelmesini bildik. Tebrik ediyorum Fenerbahçe'yi ve Fenerbahçe taraftarlarını.
Şenol abi sen ne söylemek istersin?
Hani bence Fenerbahçe maçı hak etti. Özellikle son yarım saat oyun tamamen hakim oldu. Hak ettiği bir maç aldı.
Evet. 70'ten sonra gerçekten tek kaleye döndü top.
Tebrikler. Aynen aynen. Başakşehir hiçbir şekilde.
İlk yarıda 30'a kadar da 30'dan sonra Fenerbahçe'nin hakimiyetinde oldu.
Aynen. Özellikle ikinci yarı Başakşehir tepki de veremedi.
Yapacak bir şey yok. Tebrikler.
O Münir midir nedir maçı katletti. Keşke Serdar kalsaydı oyunda.
Hiç atak yapamadı aynı.
<laughs> Bir kişi eksik oynadı Başakşehir. Vallahi billahi ya.
Aynen öyle.
Crespo'ya ayrı bir parantez açıyorum abi. Crespo ile Ferdi'ye.
Ferdi
Crespo ve
Yok yok,
ile Crespo.
Ferdi.
Crespo, Ferdi falan değil. Crespo abi bugün mükemmel oynadı.
Crespo'ya ayrı bir parantez açıyorum ikisine.
Evet.
Çok iyi top oynadılar. Ayaklarına sağlık.
İkisi de hatasız oynadı. Mükemmel oynadı.
Kusursuzdu. Çok kusursuzdu.
Ama bir konuya değinmek istiyorum. O Traore midir nedir onu var ya <laughs> yakalarsam çok kötü yapacağım. <laughs> Beşiktaş'a kalkıyor anca götü terbiyesizleri. Evet arkadaşlar, tebrik ediyoruz Fenerbahçe'yi. Mükemmel bir galibiyet ve lider oldu değil mi?
Evet.
Lider oldu şu an Fenerbahçe.
Lider.
Yarın Adana'nın maçı var galiba.
Adana Demir.
Adana Demir maçı var.
Adana Demir'in maçı var. Tebrik ediyoruz Fenerbahçe'yi. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Geçmiş olsun Başakşehir, ne yapalım, yapacak bir şey yok. <laughs> Bize de geçmiş olsun abi. <laughs> Hadi bakalım. Bay bay.
İyi akşamlar.